Bugün çok duyduğunuz bir iddiayı bilimsel çerçevede irdeleyeceğiz. Zerdeçal her hastalığa çare oluyor gibi geniş kapsamlı söylemler. Öncelikle şunu netleştirelim. Zerdeçal bir hastalığın yerine geçecek bir tedavi değildir. İnsan sağlığında tek bir bitkinin tüm hastalıkları iyileştirdiğine dair güçlü klinik kanıt yoktur. Zerdeçal, kurkuma longa bitkisinden elde edilen bir baharattır ve binlerce yıldır geleneksel tıpta çeşitli amaçlarla kullanılmıştır. İçeriğindeki ana aktif bileşik kurkumin, güçlü antioksidan ve antiinflamatuar, iltihap azaltıcı özelliklere sahiptir. Bilimsel araştırmalar gösteriyor ki kurkumin vücuttaki iltihaplanmayı azaltmaya katkı sağlayabilir. Antioksidan etkisiyle hücre hasarını sınırlandırabilir. Bazı laboratuvar ve hayvan çalışmalarında ilişkili kanser hücrelerini baskılayıcı etkiler gözlenmiştir. Ancak bu etkiler insan klinik tedavisine dönüşmüş değildir. Ayrıca zerdeçalın sindirim sistemini desteklemeye, karaciğer sağlığını korumaya ve bağışıklık sistemini dengede tutmaya yardımcı olabilecek doğal bir besin bileşeni olduğu düşünülmektedir. Ancak bu her hastalığın çaresi olduğu anlamına gelmez. Bilimde önemli bir nokta da şudur. Kurkuminin biyoyararlanımı düşüktür. Yani ağızdan alınan kurkumin vücutta hızla parçalanır ve etkin dozlara ulaşması sınırlıdır. Bu nedenle spesifik tıbbi yararları net şekilde kanıtlanmamıştır. Doğal ürünler ve baharatların sağlık üzerindeki etkileri üzerine yaratılan beklentiler bazen medyada abartılı şekilde sunulur. Oysa bilimsel kanıt zerdeçalın belli mekanizmaları desteklediğini gösterse de bunun her hastalık için geçerli genel bir tedavi olduğunu söyleyemeyiz. Sonuç olarak zerdeçal antioksidan ve antiinflamatuar etkileri ile beslenmede yer alabilir ve genel sağlığı destekleyebilir. Ancak bu modern tıbbın yerine geçebilecek bir panzehir değildir. Özellikle herhangi bir sağlık sorunu için yüksek doz takviye kullanmayı düşünüyorsanız mutlaka bir hekimle konuşun.